Buyurun. Merhabalar. Fırtına Fırın işletmecisiyim. Yaklaşık bir buçuk yıldır MAPOS kullanıyoruz. İmpos entegrasyonu kullanıyoruz. Burada ürünlerimizi tartıyoruz. Tartarken kolaylık sağlıyor. Terazi entegrasyonumuz var zaten. Gramajına göre kendisi fiyatlarını sistemimize terminallerden aktarıyor. Buradan da rahat bir şekilde müşterimizin almış olduğu tüm ürünlerin gramajına kadar müşterimize hem adisyonla hem de fiş üzerinden zaten impos entegrasyonuyla rahat bir şekilde verebiliyoruz.
Emre Bey, tartım esnasında herhangi bir sıkıntı yaşıyor musunuz?
Tartım esnasında herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Çünkü zaten terazi entegrasyonu olduğu için sistem otomatik olarak bize fiyatı ekranımıza yansıtıyor. Biz de müşterimize ne kadarlık bir ürün aldıklarını söyleyebiliyoruz. Daralı seçim de yapma şansımız oluyor. Daralı seçimde şöyle, seçmiş olduğumuz ürünü koyuyoruz. Daha sonra üzerine eklemek istediğimiz ürünü de daralı seç dediğimiz zaman sıfırdan başlıyorcasına tekrar hesaplama yapıyor. O yüzden herhangi bir hesaplarda karışıklık yaşamıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. MAPOS adisyon sistemini yaklaşık bir buçuk yıldır kullanıyoruz. Gayet memnunuz. Tüm meslektaşlarımıza da tavsiye ederiz.